Çok tartışılan yazılı olduğunda da
T R T'nin bilanço ve hesaplarının görüşüldüğü KİT Üst Komisyonu toplantısında dış yapımlara ödenen ücretlerin ticari sır gerekçesiyle gizlenmesi ve T R T'nin faaliyet raporlarını geciktirmesini eleştiren T R T yönetimine şeffaf olun çağrısı yapıldı.
kurumda FETÖ'cülerin çalıştığına dair kurum çalışanlarını da töhmet altında bırakan iddialar
Genel Müdür Şenol Göka döneminde KİT Komisyonu üyelerine dizi ve programlara ödenen bölüm başı ücretlerin açıklandığını hatırlatan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili ve KİT Komisyonu C H P Grup Sözcüsü Atilla Sertel ısrarla sormalarına rağmen son üç yıldır bu rakamların ticari sır diyerek gizlendiğini söyledi.
Aslında geçmiş yıllarda biz T R T'yi altı yıldır denetlerken böyle geniş klasörler gelirdi önümüze. Şimdi incecik bir dosya geldi ve o dosyada neredeyse madde yok ve Sayıştay maddeleri yemiş bitirmiş, sanki T R T çok iyi yönetiliyor ve çok yerinde bir iş görüyor gibi, hiçbir sorun kalmamış gibi. Sadece kurum faaliyet raporlarının kapsamlı ve karşılaştırmalı olarak hazırlanıp en geç ait oldukları yıla ait olan faaliyet raporunu Sayıştay istiyor. Fakat T R T hiçbir şekilde faaliyet raporu vermiyor. üç sene olmuş, faaliyet raporu yok ortada. Faaliyetsiz bir T R T mi var yoksa faaliyet raporu mu yok? Yani niye T R T Sayıştay'a bu raporu vermiyor? Bundan niye imtina ediyor? Durum şu. Bu faaliyet raporlarını T R T niçin, neden Sayıştay'a vermiyor? Bunu hep birlikte sormamız lazım.
Konuşmasında iki bin on altı yılında kurulan Akli Film isimli yapım şirketinden de örnek veren Sertel, beş yıl önce kurulan bu yapım şirketinin tek müşterisinin T R T olduğunu söyledi.
Oluştuğunu biliyoruz. Son dönemde işte iki nokta yedi katrilyon civarındaydı bu rakam. Daha da arttı, üç, üç küsürlere geldi. T R T bununla ilgili hesabını vermiyor. Ne bize veriyor, KİT komisyonuna veriyor, ne Sayıştay'a veriyor, ne bilgimiz var. Örneğin geçmiş dönemlerde ben üç dört senedir, beş senedir, altı senedir burada T R T'nin başındaki olan arkadaşların başını ağrıtıyorum. Yani söylüyorum, konuşuyorum. Neden konuşuyorum? Çünkü bu yola bir yola girsin T R T diye. Çünkü yedi bine yakın personeli var, kadrosu var. Ama basit bir spor programını bile dışarıya taşıyor. Dış yapıma.
Yaklaşık dört saat süren toplantının sonunda C H P İzmir Milletvekili Atilla Sertel ve C H P'li milletvekillerinin sorduğu çok sayıda sorudan bazılarının sözlü olarak cevaplayan T R T Genel Müdürü İbrahim Eren, kamuoyunda tartışılan bazı konulara da açıklık getirdi.
birbirine ayırmak gerekiyor. Birincisi K J hataları Hata olanlar her kanalda olur. Yani siz bir kanalı yirmi dört saat düzenli seyredin, orada almak yerine almamak gibi şeyleri, hataları görürsünüz. Bunu e, diğer kanalların hepsinde var. Hatta bizim teftiş raporunun yaptığı şeylerde savunmalarındaki kişilerin yazdıkları buydu. Ancak e, o cuma namazı sonrası Sayın Vekilimizin bahsettiği Ö, L değil o büyük İ harfi, Türkçe karakter sorunu var. Oradaki bir kişinin küçük i, yani i, i büyük i yazıyorsunuz, büyük oluyor. Ee, bir kişinin sözleşmesi feshedildi, dört kişiye en üst ceza, ceza verildi. Savcılık zaten konunun içinde.